Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Moving Out adlı oyunu oynayacağız. Bu oyunun demo versiyonu kendisi yirmi sekiz Nisan'da çıkacak. Oyunumuz bir aile oyunu aslında. Çok güzel bir oyun.
Smooth moves.
Ailenizle beraber oynayabileceğiniz.
I can't believe it's not broken.
E, dört kişiye kadar destekliyor. Eğer dört tane joystick'iniz varsa e, dört kişi oynayabiliyorsunuz. dört tane e, karakterimiz var burada. Arkadaşlar buradaki amacımız evdeki eşyaları, bu parıldayan eşyaları e, nakliye kamyonumuza götürmek. Etrafı fazla kırmadan yapacağız bu işi, yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi koşarak girdik içeriye. E, önce koltuğu çıkartalım. Eyvah, sağa sola bir döktük ama neyse. Evet, L iki ya da R iki ile tutabiliyoruz eşyaları. Ee, şunu mu alacaktık? Yok, üstündekini mi alacağız ya? Eyvah, döküldü onlar. Dur, ucundan tutalım şunun. Eyvah, gitmiyor ya. Lan. Evet, bunu da hallettik. Önce büyük eşyaları çıkartalım diyorum bence. Yatak var iç-, iler-, içeride. Ama bayağı güçlü bir adam herhalde bu. Oh, arada bir kafasından to-, e, tost ekmeklerini fırlatıyor. Herhalde yoruluyor. Ekmekler gitti. Neyse, artık yapacak bir şey yok ekmeklere. Evet, dört kişi oynanabilir bir oyun. Gerçekten zevkli. Bak, eşyaları kırıyoruz, bazı eşyaları. Bazı eşyaları da atabiliyoruz. Onu da göstereceğim. Fakat kırılmayan eşya olması lazım atabileceğimiz eşyaları. Şu printer galiba, bunu da alalım. Bunu da koyalım oraya. on dört eşyamız var. Ee, beşini götürmüşüz. Evet. Elektronik eşyalar kırdık oraları. Elektronik eşyaların fişleri takılı. O bazen bizi komik durumlara düşürebiliyor. Başka ne varmış? Parıldayan. Ee, evet. Şunu, evet, şimdi bunu nasıl atacağımızı göstereceğim size. Bu şekilde kareye basıp bıraktığınız zaman eşyayı ileri doğru atıyor. Daha çabuk hareket edebilirsiniz. Evet, mikrodalgayı aldık. Bütün hepsinin fişini mişini koparttık yani. Evet, kamyonumuzda yer var.
Saksıyı düşürdük, önemli değil. Şunu da şuraya koyalım. Ah tamam, durdu orada. Aferin. Koş koş koş. Başka ne var burada? Eyvah, buzdolabı varmış. İki buçuk dakika oldu. Bakalım kaç dakikada tamamlayacağız biz bu işi. Tost makinesi. Evet, onu da aldık. Ah, camı kırdık ya. Neyse. Başka ne var? Şu masayı da alalım. Büyük eşyaları fırlatamıyor. Şurada da bir şey vardı. Şurada da e, mangal vardı. Yanmadan şunu da alalım götürelim. Evet. Bize verilen süreyi geçince e, bir üst kademeye geçiyor. Maksimum limit beş dakika. Tamam mı? Hadi bakalım. Sıkıştık ve kamyonumuzun kapısı kapandı. Ve eşyaları yeni evlerine doğru götürüyoruz. Evet, burada notumuzu veriyor. Evet, iyi yapmışız. Tamam, güzel. Evet, diğer bölüme geçelim hemen. Ah, burada bir hayalet var. Dolaşıyor. Tamamdır, başladık. Evet, zilin sesini duyduk. Ne alacağız buradan abicim? O ne ya? Aa, sandalye... Lan, sandalyeler kendi kendine gidiyor. Hayaletli bir ev burası, evet. Bütün eşyalar oynuyor kendi kendine. Evet, güzel yapmışlar gerçekten. Eğlenceli. Özellikle dört kişi oynarsanız çok daha eğlenceli olacak. Kapıya sıkıştırdık bunu. Eyvah, ne yapacağız? Şaka mısın? Harbi şakasın. Aa. Çıkar. Ah, o zaman ileri git. Abi ne kadar zaman kaybettik ya bir masada. E, bizim koyduğumuz her eşya böyle oynarsa biz ne yapacağız?
Evet, şu divanı alalım. Aa, kırdık onu, iyi yaptık. Oğlum bir gidiyorsunuz geliyorsunuz, anlamadım ki ben ne yapıyorsunuz. Ah. Bir, bir tane daha vurayım şuna. Evet, kareyle şaplak vurabiliyoruz hayaleti. Abi işe yaramaz. Bizim bütün sandalyeler gitti. Üst katta bir şey var mı? Hayda. Oğlum yürüsenize yerlerinize. Siz niye geziyorsunuz burada ya? Evet, olayı yanlış yaptık. Şimdi aklıma böyle bir şey geldi. Şu eşyaların arasına sokacaktık biz bunu. Ee, gitmesinler diye. Onların arasına atacaktık. Gel bakayım. Büyük bir eşya daha alalım da. Var mı? Aha, yatak varmış. Ah, kırdık her şeyi ya. Yaptığınız gibi. Yaptığımız işe bak. Sözde nakliye şirketiyiz. Eyvah, kaldık burada. Hadi oğlum götür şunu. X ile zıplıyor. Şunu şöyle yapalım da buradan çıkamasınlar. Heh. Gel bakayım sen. Ha, nelerle uğraşıyoruz ya. Şuraya bak. Kırdık ya. Başka ne var burada? Ulan yangın çıkmasa iyi.
Evde zarar büyük galiba. Evet, artık sandalyeler çıkamıyor. Bu güzel oldu. Burada kimse var mı? Burada başka bir şey yok. on altı tane, e, eşya varmış. Evet, zamanımız dört dakika elli saniyeye yaklaşıyor. Allah dur. Don't give up diyor. Bırakma diyor. Bırakmıyor zaten. Ümidimizi kaybetmedik. Başka ne var arkadaş? Burada parlayan bir şey yok. Ha, daha bu oda var. Allah piyano. Ulan. O piyano bizi ezdi. Tekrar baştan başladık. Ama nasıl bir evdir ya? Hemen kaçalım. Evet, şunu da araya sıkıştıralım. Burada hapishane gibi. Oradan fırlamaz inşallah. Yok, kaldı orada. Şuraya bak ya. Evin içi darmadağın oldu. Sandalyenin bacağı mı kırıldı? Yukarıda üç tane de şey gördüm. Ee, zırh. Zırhlı heykel gördüm. Onları da alacağız. Eyvah. To vücutlarını da mı alacaktık? Kafası geldi sadece. Aslında onlar hareket etmiyor. Oralara kadar götürmeme gerek yok. Gel takip et beni bakayım. Sadece kafasını alıyoruz zaten. Hızlı hareket edelim de bari on dakikadan önce bitirelim şu işi.
Şimdi bir tane eksik. Heh, o da oha. Bir tane eksik. Onu da bahçede gördüm şimdi. Bir tane çanta var. Oy, oy. Aa. Evet, hayalet bizi yakaladı. Bir öpücük kondurdu. Ulan bırak be. Tamam, bu sefer yakalanmayacağız. Al sana. Terbiyesiz. Hadi, hadi gidiyoruz. Oh be. Hadi kapa kapıyı. Oh be. Evet, bu evden de zar zor kaçtık. Hayaletli bir ev. Evet, bu bölümde pek iyi bir şeyler yapamadık. yedi kırk dokuz yapmışız. Pek iyi bir süre değil, on dakikanın altı. Ve yarışmamız başladı. Bunu karşıya geçireceğiz. Eyvah, araba çarpacak. Allah be. Trafik kazasına kurban gittik. Oğlum kurbağa, iyi misin oğlum sen? Hadi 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 hop. Oh be. Tamam, bir tanesini yaptık. Ayda. Ya şu kurbağa. O, o ne yapışkan şeysin sen ya? Timsahın üstüne acaba biniliyor mu? Bir deneyeyim bakayım. Aa, biniliyormuş gerçekten. Şunları alalım. Şu üstünde ok işareti olanlar kırılabilecek. Haydi be. Göz göre göre uçtuk. Yapma be.
Tamam, bu sefer oldu. Televizyonu da alalım. Hayda. Oh, şu kurbağa da peşimi bırakmadı bir türlü ya. Bıraksan oğlum. İşin gücün yok mu? Eyvah. Bence burada inelim. Şuna binelim. Tamam. Hadi bir tane daha tahta gelsin. Yapıştı bu kurbağayı peşime. Ekmekler siyah çıkmaya başladı. Yoruldu galiba bizimki. Kurbağadan kurtardık. Derken başkası çıktı. Evet, bari dört onu geçirmeyeyim. Evet, çok güzel geçtim. Hadi ya gayret. Ah, yoruldu. Evet, işte bu. Kapıyı kapadık. Önümüzdeki araba da devrildi. Bugünkü nakliye işlerimizi de halletmiş olduk böylece. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.